Ah. Of. Aga nasıl kurtuldu? Helal olsun la V P.
Eyvallah. Aga çok kötü düşmezler mi?
Adam doğa koyup. Aga düşmezler ya.
Aga flash'ın var, flash'ın var, benim ultim var, şifam falan var.
Düşerler mi? Tamam atıyorum, zıplıyorum.
At direkt. Lan ne yaptın?
Lan ne bir şey? Ben sana doğru komboyu yaptım.
Aga hayır. Önce flash auto ataklarını atarsın sonra double atarsın sandım, direkt ikisini aynı anda attın amına koyayım.
Ne hayır oğlum? Oğlum dur dur.
<laughs> Ben ödüm koptu.
Be base base.
Ödüm koptu.
<laughs> Aha buna zıplarım işte. Of, Doge'u kestin.
Oy tara tarayanzi.
Of. Dopamin maxing ya burası. Aslında bak bir yirmi saniye sonra tipim gelecek, tamam mı? Şu, şu iteme de bu kadar var. Bence beklemeliyim.
Ay!
Oy!
Babanın
Şımarık çocukları siken Enes.
babanın dive'ın temizlik ama bu ne böyle Johnny? Oy mağdurlar gelin buraya.
<laughs> Oy! Sikti attı adeta.
Melikşah nasıl iyi oynayabilir oğlum bu çarı?
Niye oynamıyor?
Nasıl kazanmış oğlum baksana.
<laughs> Argümanı kes kes.
Oy! Ultisi yok, kessin onu.
Tar.
<laughs> Zınk!
<laughs>
Sağ kroşe.
So uzun.
Gibi mi yani?
Aynen ama punkiler çakmış ya bildiğim kadarıyla.
Evet, ben de bir, ufak bir şey izledim.
Oy baba dive'ladı.
Oo!
Dedim ya orası. Gerçi onu Caitlyn'e dedim de.
Zayın sizde olabilir hala ya. Canım az da arkanıza bakıyorum yine ölmeyin diye amına koyayım.
Oğlum çok iyi oynadım da. Caitlyn uyanamadı çok iyi oynamama. İkisini de keserdi, birini kesti.
Leave me out the comments, leave me out the nonsense. Speaking out of context, people need some content. Niggas trying to keep up, shit is not a contest. Living best concept, heaven sent, God sent. This is what my mom says. Proof is in the progress. Money's not an object, it's in a motherfucker. You know how my job get. Barking up the wrong tree, you know how the
Aha. Ben bekliyorum. Hop.
Abi düştü. O mu? Ne mi üst üste koyuyor? Kes. Yani
Kim?
Aa. Lobide misiniz?
Ben lobideyim. Ne sandın?
Kendim dive atarım ulan. Gel gel.
Sen vurmayı yiyor mu ya?
Çocuğu ölürsün umarım.
Try'nlamaya yer yok. Video yok. Gel gel dive. Aha.
Oğlum nasıl yetişelim o adama?
Bas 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 bas. Vamos.
Hayır tanklıyorum.
Çık.
Hemen hemen kayıp.
Sağ ol abi.
Ne?
Ölmedi ya.
Yarağa bak.
Bu eleman da beni full counterlıyor.
Beni beklemeyip atlıyor.
Beni slowlarsan yetişirim.
Oğlum botu yok da çaktırmadan botta öldü mü amına koyayım?
Evet.
İlla
Hayır.
<chuckles> Tek atıyorum ya.
Ha. Adamı iğneye
illa amına koyayım.
Sen bu şöyle iyi oynuyorsun.
sapladım.
Sen
Hadi hadi. Güzel.
Balık geldi. De.
Balık oltada.
Haydi.
Bard nasıl öldü? Bu var.
Oğlum yardım. Beni kayıtlıyor bu adam. Oh oğlum ne zor kestik ya.
Oğlum ben sana diyorum bu oyunu kaybederdik.
Dedim.
Biz çok iyi oynamasak. <coughs>
yetişemedim.
Oğlum bilerek E Q'yu
Top lane'den
<laughs> Allah bana geldi sana gitmemiş amına.
Oğlum bunlar kim? Avengers Assemble.